Da var ama şey bu otların şeyi var. Yanıyor bak.
Aa, yanıp kokmuş.
Evet.
Hani Miyo'yla Oğuz Paşa?
Güneşte şey
Karadeniz turunun Sinop durağına geldik.
Oğuz'la Miyo çıkamadı. Çocuğa sormadı da param var mı diye.
ya gelir olsa onlar gel.
Sinop durağında
Gerçi var onun parası. Babası verir.
Mantarlar çıkmıştı.
Tabiat Parkı palezlerin olduğu yere geliyoruz.
<laughs> Çekim yapıyor.
Şu anda yürüyerek devam ediyoruz.
Girmek yasak. Giremiyor.
Ay çok az. Yağmur böyle.
Hafif hafif.
Kolumu hareket ettiremiyorum. Şimdi donmuş. Kolumun teki donmuş.
Bir tane ben açıyorum.
Ama dayanmıyor.
Hayır kapattı.
Ben hemen kapatıyorum. Sizinki açık duruyordu.
Ben de kapattım. Sinop'tan Süleyman'ın yeşil yarı Sinop'tan sayılır ona. Ben buraya gidiyorum. Ha çocuklar ne? Saat oradan tutamadım.
Zaten burası az bir yermiş.
He?
Gezilecek alan az.
Şey burası nereydi abi?
Ne?
Hı?
Hamsilos koyu.
Ha Hamsilos koyu.
Ans, Hamsilos. Ansilos mu? Hamsilos mu? Koy.
Gerze'yi göreceğim.
Zeynep birden o. Yengeciğim ben geldim desin. Şuraya mı duman? Anamı gördün mü? Var öyle.
Evet arkadaşlar, Hamsilos Koyu Gerze'nin, pardon Sinop'un Hamsilos Tabiat Parkı. Karşı tarafı da Hamsilos Koyu olarak geçiyor. Gayet güzel ve sakin bir yer.
Aa, o şey mi? Nehir dökülüyor.
Hayır o değil.
Nehir mi deniz mi?